Sana yemin ediyorum hasta olurum o tiplere ben.
<laughs> Ya baksana. Ne bileyim, Allah Allah Allah.
Şeye e, sana it, e, hep merak etmişlerdir. Ben beni şeyler e, İrlandalı kızlar sarılır öperler. Bunun hep sebebini sormuşlardır.
Kiss me I.
Ben, ben de sana verdim. Onun ha- şey sırrı verdim.
O sır bende. <laughs>
E, sarılmak beleş, hug, free. Ondan sonra şey e, kiss me I'm e, Irish.
Kiss me I am.
Şimdi bir de leprechaun var.
Tişörtünü yaptıracağım.
Bak şimdi. Allah yaratmış şahane bir kız. Leprechaun. I'm not Irish, but I'm leprechaun. Kiss me. I'm leprechaun. Pat diye öptü.
Niye öyle bir şey oldu? <laughs> Anlamadım ben meseleyi.
Ama o biliyor işte, espriyi biliyor. Her milletin nabzına göre vereceksin.
Ha, esprisi var yani.
Leprechaun'u biliyorsun, garip bir yaratık.
Tamam.
Hmm.
Ha, cüce.
Ee, yeşil parası var.
Aha. Ama ben diyorum Irish değilim ama leprechaun'um diyorum. Leprechaun'u öpüyor.
Hmm, şans getirsin diye mi?
Ha, yani diyecekti bana sen, sen şey değilsin, İrlandalı değilsin diyecek. Ne yapacağız?
He.
I'm a lepçe, lepçe.
Ha, anladım. Şu işte ya. I am Irish.
Yani o kadar hızlı olacağını be, bilmiyordum işin. Öteki de arka, yer bulamayınca arkadan sarıldı öteki yakınında.
<laughs> Hemen sonuç veri, hadi İrlanda'ya gidiyorsun.
<coughs>
<laughs> İrlandalı gelin bulmaya.
İrlandalı.
<laughs>
Bulacağım bir İrlandalı.
Orada iki tane İrlandalı kız vardı. O anımı anlattım.
Evet.
Candaşım o gün.
Bunu yaz Kemal abi.
Peki.
Biliyor zaten.
Tabii.
Ben İrlandalı değilim ama Leprechaun'um. Yani Leprechaun deyince onlar şey olmuş oluyor. İrlanda'nın en İrlandalısı olmuş oluyor. Sen öpmek lazım diyor o zaman.
Hmm.
Bunlar kuzey, güney birbirlerini çok sevmiyorlarmış kaptanım.
Protestanlar da Katolikler bile sevmiyor.
Öyle mi? Yani mezhep yine.
Tabii. Mezhep, orada mezhep var.
Acayip aşağılıyor kadın. <laughs> Ya onlar diyor fakir, pis.
Şey için mi? Protestanlar için mi, Katolikler için mi?
Güney, kuzey biliyordum ben.
Hangisine? Bu kadın nereli?
İrlandalı. Bu kuzeyli.
Ha, Protestan bu. He, asimile olmuş. İskoçlarla beraber, anladım. O şeylerin e, İrlanda'da çok yanlış bir kural uyguladılar. Ada uzak ya.
Hı hı.
İskoçlara komşular zaten.
Senin sigaranı çek.
Bir kanal, bir dağın arkası. E, fakat onları asimile ettiler. Ama İrlandalılar edemediler. Sebebi ne biliyor musun? Protestanlıkta şöyle bir inanç var. E, gidin hamile bırakın yeni gelinleri falan.
Hmm.
Erte, yani önce derebeyi giriyor onlar şeye, gerdeğe. Bu adet yüzünden, bu pislik yüzünden, bu pis adet yüzünden bütün İrlandalılar sinir olup Katolik oldular.
Ya, İğrenç.
Katolik. Halen de Katolikler ve Katolikliği bayrak diye kullanıyorlar.
Alo.
Hmm.
Çok ayıptı ya yaptığı İngilizlerin. Çok ayıptı. Cesur Yürek'te de var aynı sahneler.
Evet.
Aynısı var.
Hı, tamam.
O şaka değil. Cesur Yürek'te olanlar insanın başına geldi yani.
Geç. Hmm.
Derebeylerinin serfler yani köylüler üzerinde böyle bir hakları var.
Niye pikniğe geçsin ki? Yok, o eve gitmek için hani demişti.
Gelin önce oraya gidecek. Tamam mı? Üç gün kalacak.
Eve geçmek. Ha.
Ee, yani muhtemelen hamile kalacak.
Tamam tamam, Kemal abi de var.
Bu, hani öyle diye düşünüyorlar.
Tamam tamam.
Muhtemelen.
Sorun yok. Araba var. Tamam. Tamam, ne vereyim? Pilav mı?
Ben pilav yemem.
Ben pilav yemem diyor.
Ne vereyim abime?
Vallahi bilmiyorum ne yiyeyim.
Ha, patates salatası yapmış sana.
Oo.
Yapmış mı?
Ha ha, tamam.
Ben cırcırım da cırcır.
Hmm, patates iyi gel.
Gidemedim ya doktora, hatırla.
Hı hı hı.
Pirinç.
İyi ki gitmemişim. Dört kere o gün, o süre içinde dört kere daha gittim.
Tuz dök. Tamam. Tamam, yağ dökmüyorum.
Hava değiş.
Tamam.
Şarjör.
Haftaya aldırdık
İyi ki, iyi ki.
Tuz ver.
Hiç sorma ya.
Tamam.
Tuz, tuz da var.
Zor duruyor.
Tamam.
Hı?
Tamam.
Ben de.
Öyle mi?
Tamam, onu vereyim babama.
Hiç sorma abi ya.
Sana da patates var.
Hadi bay bay.
Çok kötü ya.
Hadi kaptanım sen o zaman.
Ben şeyle gidiyorum, Kemal'le gidiyorum.
Tamam.
Kemal de kalktı zaten kaptan.
Ha.
Bu e, Necat abinin telefonu değil
Peki.
Evet.
mi?
Ha, Nejat'ın.
Onu durduralım.
<coughs>
Dursun biraz ya.
Nejat'ı yine bizim eve mi götürelim?
Şimdi annemler Söke'den çıkmış. E, eşyaları buradan pikniğe bırak, pikniğe bırakacaklar. Sonra gelecekler.
Ha. Ha, ters yönde gidecekler.
Hı, evet.
Söke böyle düz de oradan oraya dönecekler.
Hı, evet.
Tamam.
Ya biz eve gidelim.
Şimdi Nejat'ın şeyini, telefonu ne yapacağız? Alacağız.
Onu ben alayım, ona veririm.
Hı. Tamam.
Verince.
Ya da e, hanım evdeyse ona verelim direkt.
Ha tamam, o da olur.
Hadi.
Yenge burada.
Yengeyi ben burada gördüm.
Yenge.
Burada mı?
Ben yengeye veririm.
Ona ver, ona ver. Tamam, ona ver.
Kaptanım teşekkürler.
Yok, ben teşekkür ederim Hakkı. Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Masa bereketli değil mi? Güzel mi? Ya şey, yemek açısından söylemedim.
Ya
Ziyafet, beyin ziyafeti. Beyin ziyafeti.
başka onun için buradayız zaten.
Sen yemeğe denk gelmedin. Yarın sana bir şey ısmarlarım yarın.
Yok şey değil yani. <laughs> Sohbet olsun yeter ya.
Hmm.
Sağ ol.
Yani böyle masaları hiçbir yerde bulamazsın. Bak dev gibi yuvarlak masa.
Hı.
Şövalye masalarıdır bunlar.
Vallahi öyle.
on iki tane şövalye sığar.
Işığımız bile var. İki tane ışık koyduk. Yeni bunlar. Bu iki ışık yeni.
Meşhur yuvarlak masa toplantısı sözü biliyorsun şövalyelerden geliyor.
Round table. Evet.
Şövalyeler.
İngiltere'de. Yaramaz ya, çok şekerliymiş be.
Çok güzel ama. Ah, güzeldi.
Hı.
Yani şey gerek kalmadı
Güzel güzel.
Ya şekeri,
çikolataya. Hiç yiyemedim çikolatayı. Hiç.
şekerli viski olmuyor. Viski bildiğin viski olacak.
Yok öyle. Hayır, likör yapmışlar canım. Bal likörü.
Hakkı sen şeyde mi kalıyorsun?
Ballı
Sabahlar
Dönüyor zaten.
viski.
otelde mi kalıyorsun?
Evet.
Güzel olmuş.
Sabahlar.
Orada şey de oradaydı ya. Mahmut Kıraç.
Mahmut duy- tanımıyorum ki, tanısam.
Sen tanımıyorsun.
Ha, tanımıyorum.
Mahmut burada değil mi? Gitti mi?
Ben de onu merak ettim.
altı yüz üç numara odada.
Bugün Kemal
Ben yerleştirdim.
Ben yüz, yüz iki.
şey e, Necdet abi dedi ki herkesin haberi var.
yüz iki.
Hani ben dedim kimseye haber vereyim mi kaptan çağırdığını. Herkesin haberi var deyince ben de çağırmadım. Bir aramak lazım.
<laughs> Onlar araba kiraladı herhalde.
Bir arayayım bakayım.
Bir tatil modundalar şu an.
O da olabilir.
Hı hı.
Yani belki kendilerine vakit ayırmak istemişlerdir.
Yani ben sırf kaptan için geldiğim için yani. Bilmiyorum.
Aynı oteldesiniz. altı yüz üçte kendisi.
Ben tanımıyorum işte, tanısam.
<laughs>
Ben yüz, yüz iki. yüz iki diyorum ben.
Tanış.
İşte gelsin.
Hı hı hı. Sen ortalığa bağır selam selam diye anlaşılıyor.
Zaten ilk buradan bir geldim böyle selam selam modundayım dediler, sakin.
Ne yap biliyor musun?
<laughs> Sakin ol.
Bizim tatil bitti ya.
Ha. Sen ne kadardı tatil? Kaç gün?
Üç hafta.
Şey, memlekete uğradın mı?
Ee, yok memlekete gitmedik. İşte bir Yalova yaptık kaptanım.
Yalova memleket değil değil mi?
Değil. Değil. Bu sene memlekete uğrayamadık.
Herkese iyi akşamlar. Biz kaçıyoruz.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kaptanım ben sizi öpeyim.
Yo yo ben sağ ol. Gidiyor gibi gideceğim.
Ben
Vallahi. Ben vallahi. Ekmek almaya. İyi.
tabii ekmek almam.
Tamam. Ekmek alacağız yani.
Ne oldu? Aa.
Üzüldüm.
Ya ne zaman yarın mı gidiyorsun?
Üzüldüm.
Ben yarın gidiyorum.
Gelen olur, giden olur.
Ha.
Sen pazar günü sabah.
Yaz böyle.
Üzüldüm.
Ben pazar ya. Sabah doğru.
Ee, bunlar da Mesude ablanın. Fulya herhalde.
Ha, alayım.
Hadi bakalım.
Rahat bırakalım da. Hı.
Gitsin.
He. Oldu. Ben de bir sarılayım.
Aa, sen de mi gidiyorsun?
Yo yo yo.
Aha.
İnanmıyorum.
Yo yo ben gitmiyorum.
Ha.
Roger da gidiyor.
Yo ben gitmiyorum. Yo ben gitmiyorum.
Ha iyi o zaman. Peki.
Yo yarın buluşuyoruz gene inşallah.
Ha tamam tamam. Tamam.
Yarın pazar günü gidiyor. Pazar günü.
Ha.
Ben pazar günü ekmek almaya gideceğim.
Ha, pazar ekmeği. Ay, güzel olur.
Evet. <laughs>
Evet.
Pazar ekmeği en güzel ekmek.
Hı hı.
Sıcak sıcak kahvaltıda.
Avrupa'ya gidiyor.
Avrupa.
Ne güzel. Biz çalışmaya devam kaptanım.
Oldu. Allah razı olsun.
Allah razı olsun, hakkınızı helal edin.
Cümlemize sağ olun.
Tanışmana memnun oldum.
Hadi gidelim.
Hadi selam selam.
Selam selam.
Selam.
Selam selam gönderdiler.
Ben içeri kaçak. Selam selam.
Roger,
Şeye
He.
çiğ köfteyi e, verdin mi?
üzüldüm ya. Çocuk yok.
Ne?
Çiğ köfte var mı hala?
Ya ben alacağım. Ben otele gideceğim.
Ay şey, şey götürdü. Nejat götürdü.
Necat mı götürdü?
He he.
Ha. Şimdi sen şeyle gideceksin.
Kimle?
Ee, benle gel istersen fark